Arkadaşlarım gel. Ay hoş geldiniz kanka, gelin geçin içeri gel.
Daha ilk defa geliyoruz yani, merhaba.
Kız mutfaktaki vazoyu sen mi kırdın? Yok kırmadım ki ben anne.
Evde senden başka kim olacak? Babanın da kıracak hali yok herhalde.
<laughs> Anne sus, rezil ediyorsun beni.
Daha çok rezil edeceğim seni arkadaşlarımın önünde şimdi. Gel bakayım buraya sen, gel gel gel. Ben şimdi sana elimin tersiyle yapıştırmaz mıyım şimdi? Gel bakayım, gel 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 gel.
Aa!
Anne ne yapıyorsun ya? Daha şimdi seni daha çok rezil edeceğim ben seni şimdi. Dur bak. Hii. Kız ben şimdi seni bacaklarını kıracağım. Bak daha çok rezil edeceğim seni. Edeceğim edeceğim.
Biz kalkalım en iyisi, bu kadar oturmak yeterli bize, gel İpek gidelim.
Zaten bizim annemiz çağırmıştı.
Evet ya, aynen aynen. Durun daha gitmeyin. Oturun da. Yok ya gidelim bence.
Evet ya, yok gidelim ya. Biz şey.
Gel gel gel.
Zaten annemiz çağırıyordu. Ödevleri yapmamız lazım.
Evet aynen. Bir daha da gelmiyorum bu eve ya.